Selamun aleyküm arkadaşlar. Ayrıca size böyle ovalardan bahsedeyim arkadaşlar. Burası ova dediğimiz yer. Yani ismi ova. Ama şöyle yapalım. Şu karşısı zaten şu ağaçların ilerisini göstereyim. Burası Yunanistan arkadaşlar. Bu sınır bizim. Buradan öte geçmemiz yasak. Onların da beri geçmesi yasak arkadaşlar. Şöyle tarlamızın tam başında böyle göstereyim. Bu bizim tarlamız arkadaşlar. Yan taraftaki de ayçiçeği tarlası. O da açmaya az kaldı. Karşıdaki ayçiçek tarlası açtı biraz gösteriyorsam ve biraz şimdi buğdaylar biçilmeye başladı. Onlarla uğraşıyorlar arkadaşlar herkes. Yavaş yavaş ovalarda böyle bir işler herkes de başladı. Ve hem karpuz tarlam, hem kabaklarımı ektim, hem fasulyemi ektim. Olursa inşallah hayırlısından alacağız, yiyeceğiz arkadaşlar. Evet, böyle bahçemden size paylaşım yaptım. Her şey var. Buğday, karpuz, ayçiçek tarlası. Hepsi var burada arkadaşlar. Hoşçakalın.